Gece mi vakti? Geldi yine aklıma. O kadar çok seviyorum ki. Aylar üstüne halen daha acı çekiyorum be sevgili. Seni burada deli gibi seven varken gittin o sevgiyi ellerde aradın. Sen arkilerle kafa yapıyorken ben evde oturup seni düşünüyordum. Her gün yüzlerce hayal kurar insan ve hiçbiri gerçek olmaz ama bir gün bir gerçek yaşarsın. Hiçbir hayale sığmaz karşılıksız sevgi bu içimdeki. Sevme desen kalbim söz dinlemez ki. 2 hafta geçti, günler su gibi akıp geçti ama benim sevgim geçmedi. Pişman değilim ben yaşadıklarımdan, öfkem belki de yaşayamadıklarımdan. Gözün arkada kalacaksa eğer marifet değildir gitmek. Gel gitme kal yanımda ve yapacağın tek şey sevmek. Ben duamla yaşamadım ki ve duamla öleyim. Sen sadece gel yanıma ve seni ölene bir gün en sevdiğin insandan darbeyi yersen pembenin kara dost yara sevmenin palavra olduğunu anlarsın. Biz sevdik mi bir defalık değil, ömürlük severiz biz. Öpmek için değil, ölmek için severiz. Belki de bu yüzden hep kaybederiz. Hani derler ya, zaman her şeyin ilacıdır. Zamanla geçer, zamanla unutursun bu sözleri söyleyenlere. Zaman unutturmaz, sadece uyuşturur. İhanet zevki çoktur ama affı yoktur, nedeni yok ama bir bedeli mutlaka vardır. Hayatta hiç sevme, sevdiysen belli etme çünkü seven sevilmez, sevilen kıymet bilmez. Alıp kırsalar kalemimi kanımla yazarım seni sevdiğimi. Niye mi? Çünkü ben herkes gibi sözde değil, özde severim. Seven unutmaz, unutansa sevmemiştir. Eğer sevip de unutmuşsa sevmesini bilmemiştir. Seviyorum, seviyorum, haykırarak söylüyorum. Kimselerden ölümüne seviyorum. Ağırdır sevmelerim, her yürek taşıyamaz. Büyüktür umutlarım, her omuz kaldıramaz. Her şey olur da şu kalbim bir tek sensiz olmaz. Evet, her şey olur da şu kalbim sensiz olmaz. Kalbin atışından yorulur mu hiç insan? Ben yoruluyorum. Çünkü kalbimde bir ben daha var. Orada sen varsın. Seni seviyorum. Seviyorum.